Bir daha sizinle beraber, yeniliklerle beraber güzel oyuncularımızı sizlere sunuyoruz. Yeni bir projeyle ekrana gelmeyini çok istediğimiz en güzel oyuncular Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin güzelliği herkes hayran bırakıyor. Bu yakınlarda canlı yayın yapan her güzel iki çift birbiriyle samimi görüntüleri herkesin kalbinde taht kurdu. Dizi aşkları gerçek hayatta da devam eden bu güzel oyunculara başarılar dileriz. Şimdilik buyurun videomuzda güzel görüntülerini izleyin. İyi seyirler, hoşça kalın.